Kaftan giydin mi?
Giymedim.
Tek.
Tek giydim. Tek onu giydim.
O zamanlar peki kaftan yok muydu, var mıydı?
Vardı mı?
Vardı, vardı, vardı da ayrı bir şey istemedim.
Vardı.
Hani salonda falan da olmadı. Ne bileyim kapıda da hani yapıyoruz diye aklıma da gelmedi gitti.
Çok özenmedin sen ya. Kına gecesini sevmiyorsun herhalde.
Kına gecesini çok özenmedik. Şöyle benim düğünümden 3-4 gün öncesi falan zaten çalışıyordum da iznimi de 2-3 gün öncesi almıştım.
Evet.
3-4 gün öncesi kız kardeşim doğum yaptı. Aslında normalde salonu tuttuğumuzda doğum zamanını hesaplamıştık ama denk gelmeyecekti.
Ha.
O biraz erken oldu onun doğumu. Sonra işte doğum yaptı. 2-3 gün sonra da işte kınam olacaktı. Hastanede işte çıkmamıştı daha.
Evet.
Çocuğu da bir anda işte rahatsızlandı. Kınamın olacağı gün rahatsızlandı.
Hı hı hı.
Sonra onu işte küveze aldılar. Kız kardeşim de o gün hastaneden çıktı.
Ah, ay canım.
Kız kardeşim falan yok, evde yatıyor şu anda. Evde yatıyor, yeni çıkmıştı.
Ah canım ya. Kardeşin yoktu o gün.
Yoktu. Kınam da vardı da hani camdan baktı, şey yapmadı yani.
Ay canım. Evet, evet. Sonra ne oldu bebek? Aa, yapma ya. Ya kız kardeşin hayatta mı?
Kız kardeşim hayatta, bebeği öyleydi.
Kaybettim.
Rahatsızlanınca evet.
Kaybettim bebeğini.
Düğünüm günü.
Ne?
Düğün saatimde olmuştu. Ondan sonra ama bizim haberimiz yoktu. Biz hani düğünü iptal etmedik ki doktorlar şöyle.
Söylemediler mi? İyi ki söylememişler.
Biz hani hiç öleceğini falan düşünmedik. Hani küveze aldılar. Hani rahatsızlandı diye düşündük.
Evet.
Onu işte bir yere şeye göndermişlerdi. Hani küveze koydular. Kız kardeşim de evdeydi. İşte ertesi gün dedik hani gideriz görürüz falan düğünden sonra falan.
Evet.
Sonra doktora şey demiş, kız kardeşim hastanede bekliyordu. Bizim demiş düğünümüz var. Ben birkaç saat gideyim. Ablam evleniyor. Gelirim tekrar demiş. Onlar da biz size haber veririz bir şey olursa demişler. Düğünümüz var deyince aslında o saatlerde düğün saatlerinde ölmüş. Ama hani doktorlar da bilgi vermemişler.
Ay canım.
Ondan sonra tabii düğün bitti, biz eve geldik falan. Daha haberimiz yok.
Ay çok çok üzüldüm.
Haberimiz yok. Düğünün ertesi sabah işte <laughs> saat 6-7 gibi falan bir haber geldi işte böyle hani oldu diye oraya gittik. Yani öyle oldu düğün. Kına gecesini hiç şey bile yapmadım yani.
İnsanların sevdiklerini kaybetmesi çok acı bir şeydir. Nurgül Hanım'ın orada ağlaması beni gerçekten çok hassas bir şekilde etkiledi. Ben tekrardan başı sağ olsun diyorum kendisine.
Benim çocuklarım kadar.
Peki neden vefat etti?
Aslanım solunum yetmez. Aslında hastane ihmali oldu. Biz de onu o zaman hani şey yapamadık, hani üstünde durup ya da bilgisizlikten belki de bilmiyorum ama ben onu birkaç gün öncesinde hastaneye gittiğimde böyle bir çocuğun nefes almasında bir farklılık vardı zaten. Ben biraz pimpirikliyimdir.
Belki doğumunda bir sıkıntı mı oldu?
Sıkıntı da olmadı. Neden öyle olduğunu da bilmiyoruz artık.
Allah Allah.
Bilmiyorum. İşte, yiyecek ekmeği yokmuş öyle demek lazım. Ne bileyim şimdi öyle diyoruz artık yani.
Çok acayip değil mi?
Evet.
Evet, çok üzücü.
Yani teşhis ne dendi yani?
Kına gecesine özenmedim.
Teşhis ne dendi?
Solunum yetmezliği.
Solunum yetmezliği.
Solunum yetmezliği. Solunum yetmezliği. Burada hastanede o solunum cihazı falan olsaydı belki hani müdahale edilebilirdi. Hastanede solunum cihazı yokmuş. Gittiği ambulansta da yokmuş. Hastaneye gidene kadar zaten başka bir hastaneye sevk edilene kadar o artık bayağı kötüleşmiş.
Allah. Düğüne bir bakalım. Bakalım düğünde neler olmuş.
Evet.
Tabii çok eski olduğu için.
Kızlar masalarımı beğenmezsin. Plastik sandalyeler. <laughs> Sizinkilere benzemiyor.
Yani onlar da
Ona Yeşim Hanım yorum yapıyor.
<laughs>
yani onlar zamanında sizin zamanınızda da zaten en bulunanlar onlardı.
Hatta farkındaysanız ayrı masalar bile değil, şey gibi dizilmişler böyle.
Renkler de farklı.
Evet, az çok
Kimisi
Evet, evet.
kalabalıklar.
plastik, kimisi kahverengi.
Evet. Evet.
Yeşim Hanım
Olsun ama bol yemişli falan herhalde.
Çekirdek.
Evet.
Çekirdek.
Kuru yemiş. Yok, onlar insanlar kendileri aldıkları.
Kuru yemiş falan var.
Düğün salonu ikram ettikleri değil.
Aa,
Kendileri evet.
Önceden alırdık da böyle <laughs> düğün salonlarında yerdik ya.
açık mekan mı burası?
Değil değil, kapalı. Işıklardan öyle çıkmıştı. Bir de camları büyüktü.
Şeyler de görmüyoruz.
Değil, kapalı.
kaç kişi vardı Nurgül abla?
Salon 750 kişilikti.
Hı.
Ama aldıramadılar. Ekstra ekstra sandalyeler getirdiler ve dışarısı da çok kalabalıktı. O adamlar da öyle düşünmedik hiç yani acaba İki tarafta kalabalıktı.
Oo. İki tarafında çok kalabalık aile.
Birbirimizde zaten hani yabancıyız ya birbirimize. İki tarafta kalabalıktı.
Şeyler çok kalabalık olur, evet.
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 İşte pandeminin olmadığı zamanlar.
İstanbul'da çok Kastamonulu yaşıyor yalnız.
Evet.
Değil mi?
Evet, aslanım.
Çok fazla Kastamonulu var.
Evet.
Sivas'ta çok fazla var. Aklıma gelenler şu anda. O yüzden kalabalık olmasına şaşırmadım ben.
Evet.
Düğününüzde köçekler
Bak bak bak.
Aa,
var mıydı?
<laughs> Önceden böyle çıkıyordu.
Eskiden böyle şeyler vardı aslında.
Evet. <laughs>
ya çok
Evet, bir de
Kovan.
güzel.
vuruyorlar değil mi? Ay bir daha görelim orayı.
Bak.
Devam.
Ya eldiven bile takmış aslında.
Şuraya kadar
Ya
Çok
eldivenim var.
varmış değil mi eldiven, gördün
güzel. Evet
Var,
mü?
varmış.
eldivenim var.
Işıktan görememişim.
İlk dansını yapıyorlar galiba.
Evet. Aslanım çok dans ettik düğünde. Dans da bitti zaten. Ben anlamadım niye adam dansa bağlamıştı olayı.
Ben şeyi merak etmiştim.
Neyi?
Saçınızda tel var mıydı o zamanlar?
Tel.
Bu gelin telleri oluyordu saçlara. O zamanlar takıyorlardı.
Püsküllü. Gelinlere
Ha.
Böyle
takıyorlar şöyle aslında.
Tel tokanın ucundaki şeyden
şey gibi önünde
Ay ondan var. Ucu papatyalı.
bahsediyor herhalde.
Evet evet ondan.
Papatyalı.
Evet, tel deyince ben farklı bir şey düşündüm. Var, telli toka var.
Yok, bizim dediğimiz farklı.
Gelin teli.
gelin teli var.
Farklı mı?
Onu
Önceden
Gelin teli.
Böyle sarılı parlak bir şey olur.
böyle topuz yapılıp da şuradan sarılır.
bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Ben ilk
Bayağı
Ben bilmiyorum.
defa duydum.
Evet.
nostaljik gerilere gittiniz siz ya.
Evet. Annemin resmi var.
Eskiden
Sizi
40 sene
takıyorlardı
bayağı eskilere
önce.
aslında böyle.
götürdüm ben bu.
Aynen.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu dediğiniz 40 yıl önce falan varmış.
Eski fotoğraflara bakınca ben de
Belki vardır dedim.
Ya
görüyorum
Kız
kızcağız o kadar 40
annemden.
19 yıllık evliyim, 40 yıllık.
yıllık değil, 19 yıl.
Gerçi değil aynen.
Maket.
Pasta canlı aslanım.
Pasta canlı yalnız.
Pasta.
<laughs> Pasta banttan değil, canlı pasta.
Ya onun tadı nasıldır şimdi?
Maket miydi hiç hatırlamıyorum onu, biliyor
Eskinin pastaları.
Evet ya.
musunuz Pınar Hanım? Hiç yani maket miydi, gerçek miydi onu bile hatırlamıyorum.
Bir şey söyleyeyim, gerçeğe benziyor.
Bana
Gerçeğe benziyor.
Onu sordum.
da şimdi evet hiç hatırlamıyorum gerçek miydi şey miydi.
Gerçek gibi görünüyor da o yüzden.
Ay tatlışlığa bak sen. Saçlar burada açık.
Açılmış burada.
Nişanda kapandın, düğünde açıldın mı?
Yeni kapanmıştım aslında, gelinliğimi böyle hep açık istiyordum. Eşim de tamam içinde kalmasın.
Ya bir dakika.
Ama şu an olsa kapalı yaptırırım.
Yalnız şey etek de böyle böyle böyle.
Kabarık.
Bak ne deniyor böyle? Ha?
Peki gelin çiçeği.
Şöyle şöyle dalgalı kat kat asansörlü gibi.
Dalgalı kat kat. Çiçekler de var eteğinin arasında.
Yapay değil mi çiçek?
Yapay evet, yapay.
Evet.
Nurgül abla ne kadar takıldı?
9 tane bileziğim oldu. 46 tane de çeyreğim olmuştu o zaman.
46 çeyrek
Bayağı.
Çok güzel.
güzelmiş.
O zaman
Şimdiki
Şimdiki
düğünleri
parayla.
Şimdi olsa
aslanım para takılmıyordu düğünlerde o zaman. Giden çeyrek takardı önceden daha şeydi.
O zaman çeyrekler uygundu ya.
Şimdi uygundu uygundu yani, komşu bile takıyordu sabah.
Aa.
Aslanım.
Şimdi
saklayıp bu zaman
Pınar Hanım hesaplasın.
Aslanım şu an baksak nereden baksak 1000 liradan değil 1500 liradan hesaplasak 46
E tabii.
Yani kusursuz 50-55
Yani yaklaşık bir 60 bine yakın falandır.
Fazla.
lira.
Fazladır.
Fazladır Pınar Hanım.
Fazladır.
Fazladır. 100 bin falan eder herhalde.
Yuvarladım.
100 bine
Yuvarladım.
Az yuvarladın.
yakındır bence.
Az yuvarladım.
Az yuvarladın.
Dış ses çarp bakayım.
Ama şimdi
Şu anda
69 bin eder.
69 mu?
Evet Aslı Hanım.
Ama ben de
Yaklaşmış.
Yaklaş.
yaklaştım yani.
Bilezikler. Kaç bilezik?
Ha, bilezikleri hesaplamadık.
9 tane bilezik olmuş.
Bilezikleri de kat.
Hesaplamadık onu.
Gramları lazım.
100 bin.
100 bin.
100 bin.
Şu an
Gramları bilmeden hesaplayamayız.
Hayır.
Olmaz.
Gram gram biliyor musun onların hesaplarını ya?
Tabii.
Bak seninki kaç gram?
22.
Gel bakayım.
Benimkiler 20 gramdan.
Ne diyorsun? Gramı ne kadar bunların?
900 küsür
20 gram.
Küsür işte.
aslanım.
İncecik de bilekleri var aslanım.
900'den gram olsa şu anda 15-15,5 milyar tanesi.
<laughs> 15,5 milyar ne demekse.
15,5'unu da yedirmem.
Allah seni kahretmesin.
Buçuğunu da alırım.
Dur gel, bu bir tanesi mi?
Bir tanesi.
60 bin lira var şu anda aslında.
Vay be. Şu, ne?
Tabii.
60 bin lira.
60 bin.
Kolunda 60 bin lira taşıyor ya.
Bu?
Allah'a emanet yavrum.
Bu da var.
Evet.
Oo, o 100 bin taşıyor.
Burası 105 aslanım.
Fazladır.
Bak bende yok hiç hazin.
105 aslanım.
Bak bende yok, gördünüz
105. Ben
Değil mi?
mü?
de hiç yok.
Burası
105
Muhasebecimizde de yok
105,
gram.
aslanım. Yatırım yapmış kendisi.
burası
105 gram 20'den 80.
Takmıyor.
50, 70 gram da burada var.
Yani hemen hemen ne yapar?
Burada bir 200 bin lira yatıyor aslanım.
80 bin lira falan var kolumda.
Zorlarsak.
evet.
Evet evet yatıyor.
<laughs> Zorlarsak 200 bin var,
80-90 bin lirası var.
Burada da 60 var.
60 bin var. Arkadaşlar siz benimle beraber gelin.
Burada hiç yok aslanım.
Biz seninle çay içelim çıkışta.
Ben bu dördünü kaçırmayı planlıyorum şu an.
Bak ben sana dedim.
Seve seve geliriz aslanım.
Ben de yok bakalım. <laughs> Geliyor musunuz bana?
Evet.
Aman yok istemiyorum, altınlar da sizin olsun diye ben. Bıcır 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 bıcır. Bu da güzelmiş. Yaklaş bakayım.
Orada da bir 37,5 lira falan var galiba.
Hemen muhasebecimiz.
Kaç gram bu?
42 gibi görünüyor.
42 <laughs> mi?
<laughs> Görünüyor.
Kaç görünüyor? Ya nereden biliyorsunuz bu gramları?
42 gibi görünüyor.
Vallahi bilmiyorum bak.
3 bileziğim gibi bileziği.
Yemin ediyorum anlamıyorum. Ha?
3 bileziğim gibi bileziği. Belki bir 20 gram.
Yani bu kaç gramdı? 2, 4, 60 gram mı bu yani?
Ya bir tık daha
Toplama aslanım.
42 gram.
büyük gelir.
Ben bunu gün paralarımla almıştım. Günü bittikçe bir güne ekleyip öyle öyle günle.
Ay ne güzel. Ya bir dakika, sahibi altın günü falan bir ara ne kadar popülerdi değil mi dış ses?
Evet.
Evet evet.
Günle.
Senin anneler de katılır mıydı altın gününe?
Aa, katılmaz olur mu Aslı Hanım? Her cuma gün olurdu bizim evde.
Ya hala yapanlar var ama.
Var var aslanım.
Benim arkadaşlarımdan da var, ben duyuyorum ama hiç girecek
Çeyrek.
Önceden altın günü vardı ama şimdi artık altına giren
vaktim yok.
Şimdi para
yok.
Bak altın günü, dolar,
topluyorlar aslanım.
Para günü var.
Evet.
euro günü.
Evet.
Evet. Şimdi para günü var.
Niye TL günü yok?
Var.
Ben buradan başlatıyorum.
Biz yapıyoruz aslında.
Hep altın, euro, efendim dolar.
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 TL günü olsun. Türk parası, Türk bayrağı.
Türk'te kalmalı.
Yani biz kendimize sahip
Evet.
Bence.
çıkmazsak bize kimse sahip çıkamaz vallahi.
Evet kesinlikle.
Gerçekten öyle. Biz kendi paramıza, kendi bayrağımıza, kendi topraklarımıza sahip çıkmazsak kimse çıkamaz.
Doğru.
Öyle değil mi?
Doğru.
Doğru.
Evet. Düğünümüzü biraz daha izleyelim. Ardından da puanlamaya geçelim. Bence dış ses, ne diyorsun?
Geçelim Aslı Hanım. Şurada çok güzel bir video var. Dikkat edelim teyzeye.
Evet.
Teyze çok heyecanlı takı takmak için müsaade etmiyorlar. Teyzeyi çekiştiremiyor.
Bak şimdi.
<laughs> Ay kıyamam.
Teyze, teyze.
O kim?
Teyze azimle girecek teyze.
Bayan gidip geliyor.
Ay bir daha girecek kadın.
Ay kıyamam.
Girdi, <laughs> girdi.
İlla takacak onu.
Takacak.
Böyle köylerde olur ya yaşlı teyzeler.
Evet.
Evet, halen duruyor, duruyor.
Ay canım benim ya. Takmak için çabaladı. Ay, şu damada taktı, para taktı.
O, şimdi geri geldi.
Bak.
<laughs>
Aslanım şimdikiler de kaçar masanın arkalarında oturur.
Ay kıyamam. Vallahi.
Takmamak için.
Nurgül Hanım, gerçekten gelinizi beğenmedim. 19 yıl olmasına rağmen daha iddialı bir gelinlik bulabilirdiniz.